Bugün yalnızca ikinizden biri hayatta kalacak.
Ne demek istiyorsun?
Size 24 saat veriliyor, en çok parayı toplayın. Sonunda en düşük değere sahip olan sonsuza kadar yasaklanacak.
Bu adil değil. Kronos'un ailesi çok zengin.
Kötü şans. Zavallı ve aptal pastırma. Ha ha! Kazanan bir şey alacak mı Indra?
Tabii ki o bir yönetici olacak.
Kazanmaya çalışacağım. Ama elimde sadece bir Nubini Pizzanini var.
Annem bana zaten çok pahalı beyin çürükleri verdi. Kesinlikle mahvoldun pis aptal.
Bu henüz bitmedi Kronos.
Yakında sırrı öğrenecekler.
Anne, bana yeni bir beyin çürümesi alabilir misin?
Senin Nubini Pizzanini harika oğlum.
En ucuz o. Eğer daha fazla para almazsam öleceğim.
Evladım, sana gerçekten yardım etmek isterdim ama yapamam.
Ölsem umursamaz mısın?
Elbette yaparım.
Peki neden bana yardım etmeyi reddediyorsun?
Bu o değil tatlım.
Bana en azından biraz para verebilir misin? Söz veriyorum, sana geri vereceğim.
Mesele bu. Cebimde 5 kuruş yok.
Ne oluyor?
Yemek bile alamıyorum. En son yediğim yemeğin üzerinden bir hafta geçti.
Aman tanrım anne, bunu bana söylemeliydin. Sana yiyecek almak için beynimi satacağım.
Yapma evlat. Bu seni daha da fakir yapacak.
Sana yardım etmemektense fakirlik içinde ölmeyi tercih ederim. Ne saçmalık, param neden çoğaldı?
Hiçbir fikrim yok.
Anne, yiyecek almak için biraz para al. Ne olup bittiğini araştıracağım.
Bu çöp neden benim üstümde?
Ne demek istiyorsun oğlum? Bu yeni brain rotu senin için aldım. Bu bir efsanevi olan.
Dalga mı geçiyorsun? Sadece brain rot iyi veya gizli seviye olanları umursadığımı biliyorsun.
Tamam. Gerçekten üzgünüm. Onu rastgele bir oyuncuya verebilir miyim?
Asla! Bu çöpü ateşe vereceğim.
Neden?
Çünkü eşyalarımı yok etmeyi başka birine yardım etmekten daha çok tercih ederim. Ne? Param neden yarıya indirildi?
Yemin ederim hiçbir şey yapmadım oğlum.
İlginç. Galiba neler olup bittiğini anlıyorum.
Çok para kaybettiğim için dolandıracak bir acemi bulmam gerekiyor. Merhaba John.
Merhaba Kronos, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Geçerken yanından geçiyordum ve senin tralalero tralalan olduğunu gördüm.
Evet, sahip olduğum tek pahalı olan bu. Bu oyunu elde etmek için haftalarca uğraştım.
Bu benim favori beyin çürüğüm. Ne yazık ki sadece pembe versiyonuna sahibim.
Ne? Tralalila tralala mı var sende? Benimkinden 2 kat daha pahalı.
Sonra takas yapmak ister misin? Para umurumda değil ve görüyorum ki senin için her kar iyidir.
Anlaştık dostum.
Güzel. Önce bunu üstüme götüreceğim.
Tamam, seninle geleceğim.
Eğer istediğim buysa tamam.
Üssün kilitli dostum. Pembe köpek balığımı alabilmem için aç.
Ha ha ha! Dolandırıldın aptal! Kaybol! Geri zekalı acemi!
Bu harikaydı evlat.
Ama garip bir sebepten dolayı param yine yarıya indi.
Kronos henüz farkında değildi.
Onun beni dolandırmasına izin verdiğime inanamıyorum. En aptal oyuncu benim.
Öyle deme John. Aptal değilsin.
Evet, ben öyleyim. Tek değerli brain rotumu kaybettim. Başka bir tane daha asla elde edemem.
Neden öyle diyorsun? Kırmızı koşu bandında iyi birinin gelmesini bekle.
Bunun için çok yavaşım. Diğer oyuncular beyin çürümesinin benim üstüme girmesine asla izin vermiyor.
Benimle gel, sana yardım edeceğim.
Güzel bir tane geliyor Bacon.
Harika, üzerine tıkla. Ardından ikimiz de onun senin üstüne giden yoldaki güvenliğini sağlayacağız.
Tamam, umarım işe yarar.
O beyin çürümesini almaya nasıl cüret edersin John? Onu kendim için alacağım.
Sana izin vermeyeceğim Nexus. Al bunu.
Neden John'a yardım ediyorsun? Neyse, önemli değil. O beyin çürümesi benim olacak.
Sadece rüyalarında Karen.
Başardık Bacon.
Güzel. Ve teorimi de kanıtladım. Param tekrar katlandı.
Bunu nasıl yaptın Peppa Pig?
Üzgünüm Kronos, konuşacak zamanım yok. Daha fazla para kazanmam gerekiyor.
O işe yaramaz. Bacon yüzünden beyin çürümesini kaybettim.
Merhaba satıcı.
Merhaba, Bacon.
Birinin dükkanını çaldığı doğru mu?
Maalesef evet, hırsız neredeyse her şeyi aldı.
Daha fazla anlat.
Tuvalete gitmek için çıktım. Bu yüzden dükkanı bir süreliğine yalnız bıraktım. Geri döndüğümde ne olduğunu fark ettim.
Suçluyu buldun mu?
Araştıramam.
Neden olmasın?
Dükkanımı tekrar yalnız bırakmaktan korkuyorum.
Senin için suçluyu bulabilirim. Zaten mümkün olan en fazla oyuncuya yardım etmeye çalışıyorum.
Vay, bu harika olurdu.
Bu ne?
Bu bir yalan makinesi. Ama dikkatli ol, şarj edilebilir değil ve yalnızca 5 yalanı tespit edebilir.
Tamam, bunu akıllıca kullanacağım. Bana yalan söyleme. Suçlu sen misin?
Tabii ki hayır, Peppa Pig. Ben sadece Gucci ve pahalı Brain Rots'la ilgileniyorum.
Eh, doğruyu söylüyor. Cihaz yalan algılamadı. Ama kimin yaptığını biliyor musun?
Bazı dedikodular duydum.
Ne dedikodular?
İnsanlar senin arkadaşın John'un bunu yaptığını söylüyor da.
Yalanınız tespit edildi. Tekrar yalan söyleyin. Tüm Gucci'lerinizi yakarım.
Tamam. Peki, Dexter'ın suçun işlendiğini gördüğünü duydum.
Bilgi için teşekkürler Karen.
Hesaplamalarıma göre paranı katlamak için bu gizemi çözmen gerekiyor.
Vay, Kronos'tan daha zekisin.
Ben bu koca dünyadaki en zeki kişiyim.
Kendine yalan söyleme dostum.
Benimle dalga geçmeye nasıl cüret edersin, sana yardım etmeyeceğim.
Sana bir Big Mac versem bile olmaz mı?
Aziz güzelliği bana. Emily'nin hırsızın kim olduğunu bildiğinden eminim.
Sanırım dünyadaki en zeki kişiyim. Kahretsin.
Seninle konuşmak istemiyorum pis fakir aptal.
Neden olmasın Emily? Hırsızın kimliğini mi saklamaya çalışıyorsun?
Bu o değil.
Bence oğlunuz Kronos yaptı.
Ona nasıl böyle bir suçlama yaparsın?
Tamamen mantıklı. Parasını geri kazanmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Bu onun neden hırsız olduğunu açıklamıyor.
Bence o mağazayı dişlileri kara borsada satmak için çaldı. Haklı mıyım?
Sen tamamen yanılıyorsun.
Kahretsin! Daha fazla para kaybettim.
Ve ben daha zengin olacağım.
Arka piyasadaki tüm dişlileri sattım. Ama bir kuruş bile kar olarak sayılmadı. Neler oluyor?
Henüz çözemedin. Bu beni etkiledi.
Ben bu aptalın ne yaptığını izleyeceğim. Onun meydan okumayı kazanmasına izin veremem.
Döndüm satıcı. Kronos dükkanını çaldı.
Yardım için teşekkürler Bacon. Ona bir daha asla bir şey satmayacağım. Sana ödül olarak bir şey vermemi ister misin?
Buna gerek yok. Paramı zaten katladım.
Gerçekten düşündüğüm şey mi?
Aman tanrım. Gözlerime inanamıyorum.
Bu Zoomy aptalı dikkat etmediği için en pahalı eşyalarını çalacağım.
O beyin çürüğüne kirli ellerini çek.
Of, yine mi sen Bacon? Bütün planlarımı mahvediyorsun. Neden bugün herkese yardım etmeye çalışıyorsun?
Bu seni ilgilendirmez Nexus. Sadece kaybol. Zumi'den bir şey çalmana izin vermeyeceğim.
Senin yaptıklarının bedelini ödeteceğim Peppa Pig.
Kanka, tabanın kilidi açık. Adamım. Herkes senden çalabilir. Alo, beni duyabiliyor musun dostum? Oh hayır, o bilgisayar başında değil. Geri dönene kadar onun üstünü korumam gerek.
O salak Zoomy'nin üstünü bir saat boyunca koruyor.
Ama neden hiç para alamıyor?
Bence Zoomy karımı çoğaltmak için yaptıklarımı görmeli.
Bunu bütün gün yapabilirim Bacon.
Git müdürü rahatsız et Karen ama geri dönmesi lazım yoksa gün bitebilir.
Güzel. Bu birkaç dakika daha böyle devam ederse meydan okumayı kazanacağım ve Bacon ölecek.
Lütfen Zoomy geri dönmeni rica ediyorum. Zoomy geri döndün.
Ödev yapmaya gittim ama Roblox uygulamasını açık unutmuşum.
Vuruşum seni bilgilendirdi mi yoksa ne?
Kesinlikle.
Bunu bilseydim daha önce yapardım.
Vay, kimse brain rotlarımı çalmamış. Bu nasıl mümkün olabilir?
Seni uzaklaştığından beri üstünü koruyorum.
Yardımın için çok teşekkürler Bacon.
Güzel. Öne geçtim.
Lanet olsun. Bu teoremi kanıtladı. Ama şimdi paramı katlamak için neredeyse zamanım kalmadı.
Bir daha asla yanıma yaklaşma.
Sakin ol John. Tralalero tralala'yı sana iade etmek istiyorum.
Sana palyaço gibi mi görünüyorum?
Bir an için üstünüzü açın. İsterseniz size daha fazla brain rot verebilirim.
Gerçekten mi? Hangisi?
Ona dinleme John. Seni tekrar dolandırmak istiyor.
Bu o değil dostum. Sadece sana yardım etmek istiyorum.
Yalanlarına bir daha asla kanmayacağım Kronos.
Sana yalvarıyorum, konuşalım. Beyzbol sopama konuş aptal. Hey satıcı.
Bana nasıl konuşmaya cüret edersin? Kirli hırsız. Senin yüzünden satacak neredeyse hiçbir şeyim yok.
Buna yardımcı olabilirim.
Bana nasıl olduğunu anlat.
Bütün ekipmanlarını kara borsada aynı adama sattım. Hepsinin geri çalıp sana geri verebilirim.
Bu doğru mu?
Elbette hayır Zeller. Kronos gibi kirli birine güvenemezsiniz.
Haklısın Bacon. Belki de elimde kalan her şeyi çalmayı planlıyordur.
Bu o değil. Yemin ederim.
Sana güvenmiyorum. Seni yasaklaması için Indra'yı aramalıyım. Pis hırsız.
Buna gerek yok. Sadece birkaç saniye içinde o meydan okumayı kaybedecek ve Indra onu yasaklayacak.
Biri bana yardım etsin. Birisini hayatta tutmak için yardıma ihtiyacım var.
Tek ihtiyacın olan bu mu?
Evet dostum.
Burada ne yapıyorsun Nexus?
Beni bütün gün rahatsız ettin Bacon. Bunun bedelini ödetirim demiştim.
Çabuk, sana nasıl yardımcı olabilirim Nexus?
Bacon'a beyzbol sopanla vurabilir misin?
Bunu yapmayı çok isterim.
Çok teşekkürler Kronos.
Harika. Param katlandı.
Süre doldu çocuklar. Kim yönetici olacak ve kimi engelleyeceğim?
Berabereyiz Indra.
Beraberliği bozmak için ne yapabiliriz?
Kararı izleyicilere bırakalım. Bacon'un kazanmasını istiyorsanız beğen butonuna basın ve Kronos'u destekliyorsanız yorum yapın.